Herkese merhabalar. Filiz Örgü Tasarım YouTube kanalındasınız. Ben Filiz. Hırka örüyorum, işkembe modeli ve örerken size de anlatmak istedim. İşkembe örgü modeli nasıl örülür? Böyle bir hırka başladım. Şu burası yakası arkadaşlar. Yakasından başladım. İşkembe modelini yakada uyguladım ve sonra robayı kurdum. Diğer kısımlar haroşa, kollar sadece işkembe ve kolların altından bir miktar daha haroşa örüp tekrardan işkembe modelini kurmaya başlayacağım. Esasen oldukça karışık bir model olduğunu ben de örmeye başladıktan sonra fark ettim. Eğer bu kadar karışık ve zor olacağını bilseydim zannediyorum baştan başlamazdım diye düşünüyorum. Sadece ters örgülerle örülüyor bu model arkadaşlar. Ben hemen örneği kuracağım yere geleyim. Gövdenin bir kısmını ördüm. Zaten henüz hırkam da yapım aşamasında, gördüğünüz gibi dikişleri ve düğmeleri tamamlanmadı. Tabii ki hala örmeye devam ediyorum çünkü bu kısma kadar haroşa olarak ördüm ve gövdenin belden aşağısını yine kollardaki gibi işkembe modeli kurarak örmek istiyorum. <clears throat> Sadece dediğim gibi ters örgülerle örülüyor. Yanda devam ettirmek istediğim 8 haroşa ilmeğim olacak benim. 8 haroşadan sonra da modeli kuracağız. İşkembe modeli iki sıradan oluşuyor esasında. Düz bölümde farklı bir işlem uygulanıyor. Ters bölümde farklı bir işlem uygulanıyor. Ama onun dışında başka bir işlem uygulanmıyor. Yani düzde farklı, terste farklı bir model kuruluyor, işlem yapılıyor. Şimdi hemen başlayalım. Sürekli ters örmek gerektiği için ben haroşayı da tersten ördüm bu kez. Normalde haroşa modelini ben düz olarak örüyorum. Düz örgülerle oluşturuyorum haroşayı. Ama bu kez ters örmek gerektiği için modelden dolayı kenarlardaki haroşa işlemlerini de yine ters örerek kurdum arkadaşlar. İlk başta benim 8 tane haroşa ilmeğim olacak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ben hem elimde hem de boynumda rahatlıkla örebildiğim için hangisiyle daha rahat örerim diye birkaç kez deneme yaptım ve sonrasında boynumda daha rahat olacağına karar verdikten sonra bu hırkayı tamamen boynumda ördüm. Ama şimdi anlatmak daha kolay olacağı için size elimde örerek anlatacağım. Ve zorluğu şuradan kaynaklanıyor.
Biraz da herhangi bir yanlışlık olduğu zaman tekrardan söküp aynı ilmeğe ulaşmak gerçekten çok zor. Kolu örerken birkaç kez yanlışlık yaptım ilk modeli öğrenirken ve o yanlışlığı nerede yaptığımı bulamadım. Sökerken sökmek de çok zor ve birer birer ilmekleri sökerek ancak birkaç sıra sonra yanlışa ulaştım. Ama o yanlışa ulaştıktan sonra da ilmeklerin yönünü düzgün tutup tekrardan doğruyu bulabilmek de hiç kolay değil arkadaşlar. Baştan ben söyleyeyim, gözünüzü korkutmak gibi olmasın ama maalesef durum böyle, çok da kolay bir model değil işkembe. Şimdi 8 tane haroşa ilmeğimi ördüm ve ayracımı taktım ben o haroşa ilmeklerimi atlamamak için. İlk ilmeğimi ters ördüm. İkinci ilmeğimi örer gibi yaptım ama örmedim. Bir ilmeğimi ters ördüm. Örgümün düz yüzündeyim bakın, örneğin ilk sırası. İkinci ilmeğimi örer gibi ipimi doladım ama ikisini de örmeden çıkardım. Bütün sıra bu işlem üzerine kuruluyor arkadaşlar. Bir tane ters ördüm, bir tanesini ters örer gibi yaptım ama örmedim ve doladığım iple birlikte diğer şişimi aldım. Bir ters ördüm, bir doladım, bir ters ördüm, bir doladım ve örmedim. Bir ters ördüm. Şöyle tutarsam sanırım daha rahat görülecek. Ve bir tane örer gibi yapıp örmedim. Bir ters ördüm. İkincisini doladım. Ama örmeden diğer şişimi aldım. Bir ters ve sonra örmedim. Bir ters ördüm. Doladım, örmedim. Bir ters ördüm. Doladım ve örmedim. Bu sıranın tamamını bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bir ters ördüm ve bir tane doladım, örmedim ve kesinlikle bu sırayı şaşırmıyoruz. İlk sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Ve örgümüzün arka yüzüne geldik. İlk sırayı bitirdim. İkinci sırayı birlikte öreceğiz. Şimdi en baştaki 8 tane haroşa kenarımı örüyorum. Ayracımı alıyorum ve şimdi arka sırada modeli nasıl uygulamamız gerektiğini birlikte görüyoruz.
Yine ters öreceğiz arkadaşlar. Fakat burada artık düz yönde, düz tarafta yaptığımız işlemlerle tabii ki farklı ilmeklerimiz oldu. Şöyle ilk ilmeği örüyorum. Bu ön sırada artırmış olduğumuz ilmeği örmeden şişimize geçiriyoruz. 1 ördüm, 2 ördüm ve arttırdığımız ilmeği örmeden diğer şişime geçirdim. Buradaki yapacağımız tek işlem bu arkadaşlar. 2 ilmek örüyoruz ve ön sırada arttırmış olduğumuz şu ilmeği, dolamış olduğumuz bu ilmeği hatırlarsınız biraz önce dolayarak örmeden aldık bu ilmeği. Burada da örmüyoruz ve diğer şişimize direkt geçiriyoruz ve iki ilmeğimizi örüyoruz. İlk öğrenirken yüksek sesle sayarak yaptım arkadaşlar. Çünkü hakikaten şaşırması çok kolay bir model. Ben biraz önce bile bir hata yaptım ve söktüm ilk sırada. Şaşırmışım ilmekleri. Bakın. 1 ör, 2 ör, örmeden geç. 1 ör, 2 ör, geç. 1 ör, 2 ör, geç. Eğer bir hata yapmadıysanız ön sırada bir ör bir dola sırasında burada da zaten 2 ilmek örülecek, bir dolanmış ilmek de örülmeden geçilecek olarak karşınıza çıkacak. 1 ör, 2 ör, geç. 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 Bu şekilde sayarak devam edebilirsiniz. Arka sırada yapacağımız tek işlem bu. 1 ör, 2 ör, geç. Üçüncü sıramıza başlıyoruz. Birinci sırada ne yaptıysak üçüncü sırada da aynısını yapacağız. Burası bizim ön yüzümüz, üçüncü sıramız. Ben ilmeklerimin tek sayı olmasına dikkat ettim. Çünkü ilik patlarında, ilik düğme patlarında her iki yanda da aynı görüntünün olmasını istedim. Yani sırama lastik kısmından sonra, pat kısmından sonra sırama örülen örmediğim ilmekle başlamıştım. Burada da aynı şekilde bitti. Şimdi yine aynısı olacak.
Böylece patlarda görüntü aynı olacak. Siz örgünüzün çeşidine göre, şişinize göre, ipinizin kalınlığına göre tabii ki istediğiniz şekilde tercih edebilirsiniz. Ben şu anda hırka ördüğüm için ve bütün olarak ördüğüm için tek sayı olmasına dikkat ettim. İlk önce 8 tane yine haroşa lastiğimi ters olarak örüyorum. Örgümün düz yüzündeyim ve modelime tekrar başlıyorum. Bakıyorum ilk olarak hangi ilmek gelmiş arkadaşlar. Tek ilmek görüyorum burada ve bunu örmeden yine dolayarak diğer şişime alıyorum. Burada iki tane ilmek gibi görünen bu dolama ilmeğinin olduğu iki tane ilmek var bakın burada. Zaten bunlar birlikte geliyor, çıkıyorlar karşınıza. Bu iki tane görünen ilmeği örerek alıyorum, ters örerek. Karşıma sonra tek ilmek çıkıyor. Bunu örmeden ve üstüne dolayarak diğer şişime alıyorum. Yani birinci sırada yaptığımızın aslında aynısı. Bunu örerek, ters örerek, bunu dolayarak diğer şişime geçirerek gidiyorum. Hiç şaşırmadan, ilmekleri atlamadan giderseniz sizin karşınıza da bu şekilde çıkacak. Bakın. Dola, örme, ters ör. Örme, ters ör. Tek çıkan ilmeği görüyorsunuz. Örme, çift çıkan ilmeği ters ör. Bu sıranın da tamam bu şekilde. Bakın şişimde ilmekler bu şekilde duruyor. İlk ilmeğe başladıktan sonra zaten ne şekilde devam edeceğinizi siz de fark ediyorsunuz. Bakın tek çıktı karşıma yine. Örme, ör. Örme, ör. Örecekmiş gibi ipimi doluyorum ama örmeden çıkarıyorum. Ters örüyorum. Örecekmiş gibi ipimi doluyorum. Örmüyorum. Sonrakini ikisini birlikte ters örüyorum. İkisini birlikte ters ördüğümüz için de ilmek sayımızda bir değişiklik olmayacak. Artma söz konusu olmayacak. Çünkü burada dolamış olduğumuz ilmeklerimizi ikisini birlikte örerek o artmayı engellemiş oluyoruz. Örme, ör. Üçüncü sıramız bu şekilde. Zaten 3 farklı işlem yok. Yani bir ön sırada düz yönde bu şekilde, arka yönde de az önce gösterdiğim gibi. Örme, ör.
Örgümün tekrar arka yüzündeyim. Aynı zamanda 4. sırasındayım. Arka yüze yapılacak işlemler de hep aynı. Demin de söylediğim gibi 8 tane lastiğimi örüyorum. Ayracımı alıyorum ve karşıma çıkan ilk ilmek. Karşınıza çıkan ilk ilmek burada değişebilir. Çünkü örgüm tek sayı benim. O yüzden her seferinde farklı bir ilmek çıkacak. Sorun değil. Zaten arka sıra ne üzerine kurulu? Dolamış olduğumuz ilmeği, önceki sırada dolamış olduğumuz ilmeği örmeden alıyoruz ve gördüğümüz iki ilmeği örüyoruz. Bakın tekrar dolamış olduğum ilmek çıktı. Örmeden diğer şişimi aldım. İki tane ilmeğimi ördüm. İki tane ters örüyorum. Bir tane doluyorum. Bir ör, iki ör, geç. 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 Sanıyorum bu kadar yeterli oldu arkadaşlar. Dediğim gibi iki tane işlem var yapılacak olan. Ön yüzde az önce gösterdiğim gibi bir dolayıp bir örüyorsunuz. Arka yüzde de iki örüyorsunuz. Bir tane şişinizi örmeden geçiriyorsunuz. Burası ön yüzü, burası arka yüzü. Birkaç sıra sonra zaten örnek belirmeye başlayacak. Örneğin aslında burada kollar gördüğünüz gibi işkembe modeli. Bu şekilde örneğiniz oluşacak. Başka bir işlem yok. Kolaylıklar diliyorum hepinize. Baştan karışık olduğunu söyleyerek biraz gözünüzü korkutmuş olsam da sonuç hakikaten çok güzel. Sağlıklı günler diliyorum.